Evet arkadaşlar, bugün de Alfa Romeo aracına Angel far takıyor ustamız. Gidelim yanına.
Aleyküm selam kardeş. Ne yaptın babuş?
İyi usta, sen ne yaptın?
Vallahi Rover'a encil far takacağız. B M W'ciler kıskanmasın.
Rover?
Evet, Rover mu? Evet.
Alfa Romeo değil mi usta mı?
Alfa Romeo mudur nedir bilmiyorum işte. Çözemiyorum arabaları. Rover mu Alfa Romeo mudur? Nedir? Far uygulaması yapıyoruz. Hem far temizliği, encil. Evet görüyorsunuz. Encil takıyoruz. yedi renk uzaktan kumandalı. Hem far temizliği hem encil. Bakalım bayım nasıl olacak bu işler? Encil nasıl yanacak? Nasıl yapılacak? Evet, şu da encilimizin biri. Bu da kumandamız. Deneme yapacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz farımızı. Evet, o da uzaktan kumandası. Kaç renk yanıyor?
on iki renk ya.
on iki renk mi?
Hı.
Bakalım bakayım. on iki renk mi yanıyor? on beş renk mi yanıyor? Yavaş yavaş montaj yapacağız. Getir bakayım. Evet, farımızı da çektin mi? Farımızın hali ne olmuş bak. Montajlara bak. Evet, biz bu farı adam yapacağız. Adam, adam, adam olacak. Bizde her şey adam olacak. Şimdi baboş, şunu da şuraya attık. Bismillahirrahmanirrahim. Aç bakayım bir, nasıl olacak? Pilini çıkardın mı?
Çıkardım.
Bakalım bayım olacak mı? Artı eksimizi verdik. Niye yanmaz?
Kumandanın film yok.
Nerede bir hata var? Off demiş, on demiş. Artı eksi bıraktık da. Buradan bir hata var. Şu beyazlarda mı bir hata var? Beyaz beyazın, kırmızı kırmızının, yeşil yeşilin. Ne bir hata var gibi. Bilmiyorum, çözeceğiz. Açtık. Bu bizim ilk denememiz. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Olmasa iyi de ne yapak? Oluyor.
Deneme yapacağız. Deneyerek, bozarak bir takım şeyleri öğreneceğiz. İşte kontrol kalemimiz yok alması lazım şimdi. Evet, şasemiz var. Artımız var mı? Artımız da var. O zaman burada nerede hata var? O zaman kabloların birinde hata var. Bakalım. Burada kablolarda bir hata var. Çünkü kablolar aynı renkte değil. Arkadaşlar. Rengi rengine getirdik ama iki tane kablo farklı renk. O renkli kabloyu bulmamız lazım. Acaba hata nerede? Hatasız kul olmaz diyor. Acaba, acaba nerede? Hata nerede? Siyah, mavi. Başka da bir hata yok. Şöyle yapabiliriz. Şunu da şöyle yapabiliriz. Maviyi buraya taksak. Şöyle. Bunu da buna taksak. Nasıl olur arkadaş? Acaba böyle deneyelim ben.
Hızını atmış.
Ne?
Hızını atmış.
Kızım atmış.
Hmm.
Ne diye atmış?